Evet arkadaşlar, Şefaat'te an itibariyle Bahçelievler Mahallesi'nde Kooperatif Caddesi'nde asfalt serimi devam ediyor. Konforlu yol, güzel hizmet an itibariyle devam ediyor. Bizler de bu güzel çalışmaları taçlandırıyoruz. Abiyle de güzel, buradan da ayrıca Sorkun Belediye Başkanımıza, Erkut Bey'e teşekkür ederiz. Gerçekten ortaklaşa sahada güzel iş çıkarıyorlar. Burası Şefaatli. Evet. Sokakta esnafımız Ferhat Bey'le de sağ olsun Ferhat'ım, hayırlı uğurlu olsun asfaltınız.
Şefaatimize hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
İnşallah tozdan gübürden kalkıyoruz.
Kurtuldunuz, evet, hayırlı olsun.
İnşallah, inşallah. Bir hafta daha dişimizi sıkarsak sonuç alacağız inşallah.
Evet. Oluyor ya, bunlar olacak bunlar.
He.
Her şeyin bir mazereti olacak Ferhat'ım.
Sabır işi. Sabır işi, mecbur sabredeceğiz.
Ha, sabır işi, evet.
Aynen.
Hayırlı olsun Ferhat'ım.
Allah razı olsun. Vatana millet hayırlı olsun.
Aman ha kaldı ha. Aman ha bilmem ne diyen abi.
Evet amca.
Acaba diyorum nasıl bir rahat.
Amca hayırlı olsun amca.
Vallahi evet bu sonuna konuşacağız.
Amca hayırlı olsun amca.
Sağ ol baba, Allah razı olsun.
Yapılıyormuş değil mi istenince, değil mi?
Efendim?
Yapılıyor değil mi?
Elbette yapılıyor ya.
Ya kalır mı değil mi?
İnkarların, inkarların gücüne gözüne dur. Yazıklar olsun. Geçen gün çay ocağında biriyle takışacağım zaten.
Evet.
Allah'la yemin ediyorum iki saat sonra şu makine indi de benim de karnım şişindi.
<laughs> Allah razı olsun.
Vallahi diyorum.
Amca hayırlı olsun amca.
Sağ ol Allah. Hayırlı memlekete hayırlı olsun.
Amca sen ne diyorsun amca?
İbo getirdi İbo makineleri.
Sen de düş. Sen <laughs> yapılan iş kötü olur mu ya?
Ya maşallah kalınlığına bak ya, en az on, on iki saat.
on iki saat değil mi baba? <laughs>